Seda Hanım'a telefonlar yağıyor.
Hadi ya.
Günaydın.
Alo.
Alo.
Buyurun.
İsmini vermek istemeyen izleyicimiz Bursa'dan arıyor bizi. Sorunuzu alabiliriz.
Sorum. Ya ben hani 10 yıldır evliyim.
Ne güzel.
Güzel mi ama ses buruk biraz.
Evet, güzel değil.
Tamam, dinliyoruz.
Neden? Neden?
Dinliyoruz sizi.
Sorunlar ne?
Sorunlar eşimin sürekli dışarıda olması. Böyle aldatmak amacıyla değil. Ama sürekli dışarıda. Ve iki tane kızım var benim.
Ay, Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ama ben bu evliliği mecburen sürdürmek zorundayım.
Hı.
Neden? Maddi olarak mı?
Maddi de manevi de.
Manevi kızlar için, maddi olarak da adam boşanırsa sana bakmayacağı için mi?
Ya ben ayaklarının üzerinde durabilmek isteyen güçlü bir insanım aslında. 10 yıldır çünkü bununla mücadele veriyorum. Yeri geldi şiddete de maruz kaldım.
Oo.
Çocuklarımın gözü önünde.
İşte bu şiddet olunca ben şey yapamıyorum ya.
Ya zaten adam evde mutlu değil, sorumsuz.
Hele ki son günlerde
Evlilik hayatını belli ki benimsememiş. Bu evlilik bitmiş. Şimdi evlilik cüzdanının tarihiyle, yani süresiyle evlilik cüzdanını getirirsin 20 yıllıktır da o evlilik 17 yıl önce bitmiştir. Hani evliliğin süresiyle evlilik cüzdanının süresi hiçbir zaman aynı değil. Bir adam sana şiddet gösteriyorsa, eve gelmiyorsa zaten o evlilik bitmiş. Ha, bunun güzel tarafı nasıl olabilir? Bir şekilde maddi olarak bence geçimini sağlayabilecek hale gelirsen. Kendi evinizde oturuyor musunuz şu an? Kira mı?
Yok, kira.
Bunu karşılarsa, çocuklarının eğitimine katkıda bulunursa bir dakika bile o güzel yüreğini yıpratma. Şu ses tonuyla hiç asla hayatın boyunca konuşmak zorunda kalma.
Evet.
Sen bunu hak etmiyorsun. Koca kapısı gözleyeceğine, aç dizini, al ay çekirdeğini, koy bir demlik çayını, uzat ayağını. Canın isterse yemek yap, canın istemezse yapma. Fırça yeme, dayak yeme, bir de surat çekme. Bir de bu adam kimin koynundan çıkıp da geldi diye düşünme derim ben sana.
Düşünme. Bir de yani kocanıza siz iki tane çocuk vermişsiniz sonuçta.
Hayır. Bak eminim beni bir başka bir bayanla aldattığından değil.
Ay, aldatsa ne olur, aldatmasa ne olur?
Ne fark eder? Bu kitabımda ne yazıyor biliyor musun?
Eve gelmiyor. Size çocuklarınızın önünde şiddet gösteriyorsa
Çağla. Çağla bak bu...
sevgi bitmiş.
o adamı kapıdan içeri almayacaksın normal şartlarda ama dediğin gibi, söylediği
Hayatım.
Eğer ben onu boşarsam,
gibi. Hı.
Ha?
ben ondan ayrılırsam eminim Türkiye'ye bir kadın daha eşi tarafından kayboldu olur.
Evet.
Yok yok yok, öyle bir şey,
Ne
Hiç öyle bir şey olmaz.
öyle bir şey,
diyorsun sen
Bak
öyle bir şey söyleme.
ya? Allah korusun.
Allah korusun.
özellikle de sen televizyon kanalına çıktın.
Ben bunu yaşadığım için söylüyorum bakın. Ben daha önce 3 ay annemin evine gittim. Orada kaldım. Ve hani birçok şey oldu. O kadar farklı birçok şey oldu. Hayatımdan endişelendim. Tehditler aldım. Haddi hesabı olmayan şeyler yaşadım.
Ben senden bir şey rica edeceğim.
Ama çocuklarım için mecburdum. Ve ben şu an çocuklarımı okula gönderemiyorum.
Ben senden bir şey rica edeceğim. Adını vermedi.
Neden gönderemiyorsunuz?
Bir dakika, çocukları neden gönderemiyorsun?
Çok pardon. Neden gidemiyorlar okula?
Çünkü ben onlara para veremiyorum.
Hayır, eşiniz vermiyor mu peki? Eşiniz göndermiyor mu?
Gelmiyor ki adam eve.
Çocuk masrafı.
Yok. Sürekli bize yok yani.
Yok.
Hayır, çocuk eve gelmesin, ne hali varsa görsün de çocuklarının okul masrafını neden karşılamıyor? Bunun için bir baskı yapmıyor musunuz?
Kadın ona muhtaç
Yok, o yapsam
Hayır mı diyor, vermeyeceğim mi diyor.
olsun diye ya.
yok diyor, sürekli yok. Ve benim büyük kızım o kadar başarılı bir öğrenci ki anlatamam.
Peki. Kaç yaşında?
9 yaşında 3. sınıfa gidiyor.
Şimdi seni kendine mahkum ve bağlı kılmak için sana para vermiyor aslında. Parasının olmadığından değil.
Ama şimdi bir dakika bak başka bir şey var. Şimdi Seda Hanım, başka bir şey var.
Ben hadi tamam bana vermiyor ama çocukları var.
Kadın diyor ki
Ve ben çocuklarımı okula gönderemiyorum.
Şöyle bir şey, mahkeme var, aile mahkemesi var, mor çatı var. Adını vermedin, bence rejiye ver. Senden çok rica ediyorum. Ben eski haberciyim biliyorsun. Elimin kolumun ulaşabileceği aile bakanlıkları, bir takım insanlar var.
Biliyorum.
Bir takım belediyelerin böyle çalışmaları var. Zor bir süreç ama sana yardımcı olup geri döneceğimi garanti ediyorum.
Evet, birçok yere başvuru yaptım.
Bunu böyle çekeceğine, bu adam beni öldürür mü, anamın evine bile gidemiyorum ve çocuklarımı okutamıyorum diyeceğine, ne olursun telefonun adresini bizimle paylaşma, rejiyle paylaş. Biz sana ulaşalım ve elimizden geleni yapalım. Yani işte böyle birer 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 kurtaralım insanları en azından.
Tabii bu yani izleyicimiz sesini duyduğumuz belki de bir kişi bugün.
Bak
Yani ama dediğiniz gibi
ya Özgecan dedik, 15 dakikada bir tecavüz oluyor Türkiye'de. Bu program kaç saat?
evet, 2 saat.
Tam demek ki 8 tecavüz olmuş olacak program bitene kadar. Türkiye'de. 8 tecavüz olmuş olacak 2 saatlik program sürecimizde. Özgecan'ı duyduk çünkü çok hunharcaydı. Hepimizin artık vicdanını mahvetti. Olmayacak mı? Dünyanın her yerinde tecavüz olmaya devam edecek. Türkiye'de daha çok olacak. Çünkü hani ben dedim ya, stand-up'ı kadın cinselliğinin de arkasında durarak yapacağım ve sonuna kadar da sahip çıkacağım. Çünkü anca böyle kadın erkek arasında eşitlik sağlanacak.
ama bak bir şey diyeceğim.
Biz mal kaçırıp <clears throat> siz saldıray durumunda oldukça tecavüzler devam edecek çünkü.
Ama bir şey diyeceğim. Şimdi bu kadının durumu farklı. Cinsellik misellik değil. Zaten evliler.
Bu durum başka, bu durum tamamen başka.
2 tane çocukları var. Yani o adam demek ki hasta. Demek ki hakikaten psikolojik olarak tedavi görmesi gereken. Zaten kadın elinde. Zaten kadına sahipsin. Kadın senin sözünden dışarı çıkmıyor. Kadını dövmek, kadına şiddet.
Anasının evine bile yollamıyorsun.
Annesinin evine gittiği zaman kim bilir ben şimdi söyleyemiyorsun. Kim bilir neler yaşadın. Yani ve bu kadar yaşanan işte olaylardan sonra bu konuya inan hem polisimiz hem devletimiz daha hassas bakıyor. Bilmiyorum daha önce bir şikayetin savcılığa veya işte polise bir şikayetin oldu mu?
Oldu.
Ne oldu? Nasıl devam etti?
Polis karakoluna da gittim. Suç duyurusunda bulundum. İşte bana tehdit mesajlarını gösterdim. İşte bana koruma verileceğini söylediler. Dışarıya çıktığımda bile koruma sürekli yanımda olacağını söylediler.
Korumayı da vuruyorlar.
Ama eşim tarafından sürekli tehditler. Bu benim için büyük bir korkuydu çünkü benim rahatsız bir annem vardı ve ben onları düşünmek, çocuklarımı düşünmek zorundaydım.
Ne yapsın kadın?
Çocuklarım ve ailem için kendimi feda etmeye mecburdum.
Şimdi sen evde oturunca, çocuklarını okula gönderemeyince, adam keyfine göre eve gelince, canı isteyince seni dövünce, İyi mi oluyor?
Şimdi ne yapsın kadın ama?
İşte ben diyorum
İyi değil.
Şimdi ne yapsın kadın?
şunu yapacak, numaranı bırak.
Emin olun içimde o kadar çok fırtınalar var ki.
Risk göze alacağız.
Buna emin olun. Birçok şeyi göze alıyorum.
Riskleri göze alacağız.
Göze almak istiyorum ama iki çocuğum var. Kime bırakabilirim? Görüyoruz Özgecan'ı. İki tane kız evladım var.
Hayır, size para vermiyorsa ne yiyorsunuz, ne içiyorsunuz peki?
Ya sağdan soldan. İşte annesinin verdi.
Bundan daha kötü olamazsın. Bak inan bundan daha kötü olmaz hiçbir durum.
Biliyorum.
Lütfen bak ben sana söylüyorum yardım edeceğimi.
Ben de tamam biz de buradan sana hem program olarak ben de kendi adıma tamam söz veriyorum.
Numaranı bırak.
Telefon numaranı bırak. Madem bu kadar zor durumdasın. Ben Bursa ile mi, yani hangi ilçeye bağlısın?
Osman Gazi.
Osman Gazi. Tamam, ben de bugün programdan sonra Osman Gazi polis merkezini de arayacağım.
Ya belediyesini de ararız, valisini de ararız, kaymakamını da ararız, kapıya
Tamam, valisini de arayacağız.
Yok, ben birçok yere başvurdum.
jandarmayı da yığarız.
Kömürüm için muhtara gittim yok.
Sen başvurdun başka, biz başvurursak başka.
Oraya gittim yok. Yani birçok şey, her şey o kadar çok üst üste geliyor ki.
Şu Türk...
Bazen o kadar çok çaresiz kalıyorsunuz ki. Eve tıkanıp yani dört duvar arasında yaşıyorsunuz her şey çocuklarınızla.
Çok iyi biliyorum.
Başka bir şey çünkü olmuyor.
Peki şöyle bir şey kabul
Çok iyi biliyorum.
Kolunuz kanadınız kırılınca hiçbir şey olmuyor.
eder misin?
Kimsesiz kalıyorsunuz.
Şimdi şöyle,
Desteksiz kalıyorsunuz.
Bak sen sesini duyurdun şu an, milyonlara duyurdun. Artık buna da insanlar destek vermiyorsa şu Özgecan için sokakta yürüyen, çıkıp çıkıp bağıran politikacılara yuh derim ben.
sadece politikada değil, herkese.
Timsah gözyaşı derim. Herkese de yazıklar olsun derim.
Biz
Türkiye budur ama.
Evet, aynen, aynen.
Bugün Özgecan'a bir, yarın bu kadına hiçbir şey yok.
Emin olun ben birçok yere başvurdum.
yok bundan sonra hayır.
Türkiye budur ama.
Böyle şeyler çok fazla olmaya başladı ve
Ben birçok yere başvurdum.
Çok
Özgecan son
Kaymakamlığa
hassasız.
olacak.
gittim, valiliğe gittim, milli eğitime gittim. Çocuklarım için dedim. Lütfen dedim ama hala haber gelecek.
Peki ben bir
Sen bekle, bunu hızlandıracağız.
Öyleydi böyle sürekli.
şey rica edeceğim. Bizim rejimizden bir şey rica edeceğim. Bir yandan da lütfen Bursa valimizi ya da Bursa Emniyet Müdürümüzü bir ulaşmaya çalışırlarsa
Yok.
Ya dur biz ulaşalım.
Kanal olarak bir ulaşmaya çalışalım.
şimdi kanal olarak bir ulaşmaya çalışalım.
Tabii.
Şu anda onlar da arayacak. Peki bir şey soracağım sana. Eğer şöyle bir teklif gelirse, sonuçta orada evde zaten hapis gibi yaşıyorsun. Dört duvar arasında bir sığınma evine alıp seni orada hiç olmazsa hani bir müddet sokağa çıkmayıp eşini de böyle ve çocuklarını da al oraya.
Aynen öyle. Çocuklarını da alıyorlar hayat.
Çocukların da okula gider gelir.
Kabul eder misin? Ayarlayalım mı?
Böyle bir şey kabul eder misin?
Çocuklarımın hayatını göz göre göre ben orada kaç gün yaşayabileceğim ki? Ya da kaç ay, kaç yıl? İki çocuğumun geleceği ne olacak?
Onu sonuna kadar, sen ayaklarının üzerine durana kadar ele alıyorlar.
Ama
Ben Mor Çatı'yla program yaptım. Hatta belediye belediye gezdik ve kadınları bilinçlendirmeye çalıştık. Alıyorlar çocuklarına birlikte seni. Evet çok zor bir durum. Toplu bir sürü kadın var. Kendi evin ocağı, kendi evinin lavabosu, banyosu değil.
çünkü yapacak bir şey yok.
Sıkıntılı bir durum. Ama inan şu durumdan daha sıkıntılı değil. Canım tehdit altında diyorsun. Çocuklarım tehdit altında diyorsun. Ya daha bundan bir kötüsü ne?
Dur adamdan 2 senede bir kurtul, sonra zaten ayağın üzerinde durursun. Meslek içi eğitimler var. Tığ örersin, boncuk dizersin, bir şey yaparsın. Ama bir şey yaparsın. En kötü ananın evine geri döndüğünde böyle bir tehditten kurtulmuş olursun.
Eşin ne iş yapıyor? Çok merak ettim.
Kurtulmuş olmuyorsunuz.
Eşin ne iş yapıyor?
Yaşadığım için garantili konuşuyorum. İnanın olmuyorsunuz. Olmuyorsunuz çünkü ben çocuğumu okula götürmeye korkuyordum.
Çok ciddi bir...
Ama böyle böyle
Çocuğumu okula götürmeye korkuyordum.
Bu kadar ümitsiz olma.
Eşin ne iş yapıyor?
Şu an yeni bir işe girdi, çalışıyor.
Ne ama ne? Ne işi?
Onun maaşına bile haciz konulur.
Fabrikaya yeni girdiler. Bir aydır evdeydi yani.
Sen rahat ol. Ben sana bedava avukat da bulurum. Onun maaşına bile haciz konulur.
bu kadar umutsuz olmayın bence.
Hayatımda o kadar çok olumsuzlar ki artık hani
Sen rahat ol.
Ama ne yapsın kadın?
Ama yapılacak
her sabahım güneş olur
Canından
Tamam ama biz de
ama ben o güneşi
kadın endişe
her şeyi
korkuyor ama
göremiyorum.
yapacağız artık yani.
yapılabilecek şeyler mutlaka her zaman vardır.
Ne yapalım, bekleyelim adam vursun diye evde oturalım mı?
Nefes aldığı sürece yapılacak şeyler vardır.
Ben bir gün Ankara'da bayramda bir alışveriş merkezinin önündeyim.
Denenir her yol yani.
Sabah 10.30 falan hediye almak için erken gitmişim. Ailem Ankara'da yaşıyor. Bir kadını bir adam nasıl dövüyor biliyor musun? Elinde cep telefonu.
Ay bakmak istemiyorum.
Cep telefonuyla vuruyor. Kaşı yarılmış kadını şakır şakır akıyor. Ve bir büfenin önündeler. Ne büfeci dışarıya çıkmış ne de orada bekleyen bir grup erkek var. Dolmuş mu ne bekliyor?
Kimse karışmıyor değil mi?
Karışmıyor. Zank diye arabayla önden durdum. Arabadan fırladım. Bana adamlar bağırıyor. Kocasıymış, kocasıymış. Dedim siz manyak mısınız?
Ha, hakkı var çünkü kocası diye.
Siz ne biçim adamsınız? Kadının kaşı yarılmış. Dedim hanımefendi bin arabaya bin dedim, arabaya. Benim arabama. Nereye istiyorsan götüreceğim. Karakolaysa karakola. Doktoraysa doktora. Hadi bin diyorum, yalvarıyorum. Çünkü ben araya tam dalsam adam beni de dövecek ama arabam orada yani, gir. Adam böyle bir durdu, bir geriledi, bir şey oldu. Kadın arabama binmedi. Adam böyle hiddetli hiddetli baktı. Önden yürümeye başladı. Kadın durdu. Ya ne olur gelsene diyorum. Bir pansuman yaptırayım. Gel karakola gidelim. Kadın gelmiyor.
Korkuyor kadın, ne yapsın?
Bak adam 50 metre gidiyor, arkaya bakıyor. Kadın böyle duruyor. 100 metre gidiyor. Kadın adamın peşinden gitmeye başladı. Ben bütün polislere haber verdim. Kadını sokağın önünde böyle dövdüler. Adres bu, takip edin diye. Şimdi sonra kadını düşündüm. Ben kadını alacağım, götüreceğim.
Sonra ne olacak?
Pansumanını ettireceğim.
Evet.
Savcılar şikayetini ettireceğim. Karakoldan raporunu aldıracağım, değil mi? Sonra ne olacak?
Ya. Yine o kadın o kocasıyla baş başa kalır.
Belki kadının eve dönecek dolmuş parası yok. Belki bir hafta biz ona baktık, ikinci hafta ne olacak?
Belki aslında iyilik etmeye çalışırken evet değil mi?
Çocuklarıyla nereye yerleşecek? Yani orada onu ettim tedavi, kurtardım adamın elinden ama sonra ne olacak?
Sonra.
İşte aynısı şu anda bizi arayan izleyicimizin başında.
Evet, aynı şey, onu anlatmaya çalışıyorum ama yapılacak her şey şundan daha iyi gözüküyor şimdi.
İşte kadın ne yapsın, korkuyor.
Kesinlikle şu halinden evet.
Peki biz senin telefonunu biliyoruz kardeşim. Ben de söz veriyorum sana, hem de program olarak söz veriyoruz. Şu anda da zaten arıyor arkadaşlarımız. Hem Bursa Emniyet Müdürlüğü'ne hem de valiliğe ulaşmaya çalışıyorlar ki ulaşacağız İnşallah. Bu konuyla ilgili seni de haberdar edeceğiz.
Haberdar edeceğiz kendilerini.
Onları da haberdar edeceğiz. Ne gerekiyorsa biz elimizden geleni yapacağız.
İşte.
Bizden istediğin başka bir şey var mı?
Hayır. Teşekkür ederim.
Hani maddi olarak başka bir şey varsa
Hayır, hiçbir şey istemiyorum. Hayır.
Ya.
ben seninle programdan sonra konuşacağım.
Hepimiz konuşacağız.
Programdan sonra arayacağız seni.
Lütfen. Kendini de üzme. Çocuklarını da üzme. Neler olur gün doğmadan, neler doğar. Yani yarına kalır da yanına kalmaz. Sen merak etme.
Yanında kalıyor işte.
Yanına kalmaz.
Ne olur üzülmeyin. Biliyoruz çok zor olduğunu. Ama inanın biz de şimdi sizin sesinizi duymuş insanlar, duyarlı insanlar olarak gerçekten imkanlarımız dahilinde.
Elimizden geleni yapacağız.
Elimizden geleni yapacağız, söz veriyoruz size, tamam mı?
Teşekkür.
Lütfen üzülmeyin.
Program bitiyor. 12'de bitiriyoruz.
12'de beraber kulise gider gitmez konuşacağız.
12'yi 5 geçe, 12'yi 5 geçe hemen seni arayacağız. Seni bilgilendireceğiz.
Her yeri arayacağız. Bütün kadın kollarını, kuruluşlarını.
Bütün her yeri arayacağız.
Lütfen rahat ol, arkanızda biz varız. Birçok kişi de seni duydu. Bunun üzerine de bu adamda böyle bir cesaret yok.
Evet, siz başka bir şey düşünmeyin.
Seni tehdit edecek.
Siz sadece çocuklarınızı düşünün ve onların yanında ağlamayın ne olur. Güçlü durun bir anne olarak, tamam?
Onlar için zaten ayakta durmaya çalışıyorum. İnanın şu ana kadar kendime birçok zarar vermişimdir.
Tamam.
Verirdim yani ama iki çocuğum var.
Evet, tabii ki, tabii ki. Güçlü duracaksınız her zaman, onların size ihtiyacı var. Öyle düşünün, olur mu?
Bu ne?
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza
Teşekkür ediyoruz.
Tamam, rejiden de rica
İyi ki
bağlandığınız için.
ediyorum lütfen
aradınız.
Çok kısa bir süre sonra size geri döneceğiz.
program sonuna kadar mutlaka ulaşalım.